Şair, televizyon programcısı ve tiyatrocu İbrahim Sadri, Diriliş Şairi Sezai Karakoç programı kapsamında Sultangazi'ye konuk oldu. Ünlü şair programda Sezai Karakoç anısına şiirler okudu.
Ey sevgili uzatma, dünya sürgünümü benim.
Sultangazi Belediyesi Profesör Doktor Fuat Sezgin Bilim, Kültür ve Sanat Sezonu kapsamında Diriliş Şairi Sezai Karakoç konulu etkinlik düzenledi.
Memleketim merhaba, güzel ülkem merhaba, umudum, sevincim.
Etkinliğe şair, televizyon programcısı ve tiyatrocu İbrahim Sadri konuk oldu. Ünlü şair İbrahim Sadri programda Sezai Karakoç anısına şiirler okudu.
Alın yazısına, karına, boranına, yağmuruna, efil efil rüzgarına, çok şükür, çok şükür hayattayız gayrısına.
Sultangazi Belediyesi etkinlik salonunda gerçekleştirilen programa çok sayıda edebiyat sever katıldı.
Rüzgarına.